Evet, sorumuz şöyle. Yani A artı C eksi B'nin en büyük değerini soruyor ya. Burada e, A ve C'ye en büyük değerlerini, B'ye de en küçük değerini vereceğiz. E, mesela C'den başlayalım. Bunun sonucu bir irrasyonel sayıymış. Yani C'ye en büyüğünü verecektik ya, en büyük de iki basamaklı sayı mesela doksan dokuz verebilir miyiz diye düşünüyoruz. doksan dokuz versek artı kırk beş yüz kırk dört ediyor. O da kökten çıktığı için irrasyonel olmayacağı için doksan dokuz veremedim. O yüzden bir altı doksan sekiz verirsem hiçbir sorun olmaz. Yani doksan sekiz artı kırk beşten yüz kırk üç olur. O da kökten çıkamaz. Tam da benim istediğim gibi bir şey olur. Burada C en fazla doksan sekiz. B'ye gelelim. Bu işlemin sonucu bir rasyonel sayıysa, yani kökten çıkabilen bir şeyse doksandan bir şey çıkartınca kökten çıkmasını istiyoruz. Yani aslında buranın da en az olmasını istiyoruz. Çünkü B çıkacak ya burada. B en az ne olur diye bakıyoruz. doksandan en az dokuz çıkartırsak seksen bire düşer. O da seksen birde kökten dışarı çıkar ve rasyonel olur bunun sonucu. Yani şu işaretlediğim yerin dokuz olması gerekiyor. Buranın dokuz olması için de B'ye yirmi yedi vermemiz lazım. yirmi yedi bölü üç dokuz edecek. doksandan da dokuz çıkartınca seksen bir, o da kökten çıkacak. Bu şekilde. En az yirmi yedi olur yani. Şimdi yukarıya çıktığımızda da A yerine de, ya bu biraz işte aslında denemek gerekiyordu bunu. Burada da ben şeyi buldum. En fazla, yani tabii doksan dokuzdan aşağı doğru böyle deneyerek değil de bir mantığı da var. Hani ben bu sekizin dışarı çıkamayacağını anladım. Payda da olduğu için. Acaba ikiye bölününce hani dört çıkar ya dışarıya. ikiye bölününce dört çıkacağı için o şekilde düşündüm. Ama bir tam da olduğu için hani bir kere sekiz sekiz, yukarıdakine bir şey, bir şey ekleyeceğiz. sekiz ekleyeceğiz. Ve sonra ikiye bölünce, çünkü sekizi iki ile sadeleştirince dört olursa o zaman çıkar dışarıya. Yukarıdaki de ikiye sadeleşince dışarı çıkacak bir şey olması lazım. Ve hemen orada aklıma işte A yerine doksan yazsam dedim. bir kere sekiz sekiz doksan daha doksan sekiz bölü sekiz olur diye düşündüm. Sonra bunu ikiye sadeleştirdiğimizde kırk dokuz bölü dört olur diye düşündüm. Sonra bunların ikisi de dışarı çıkıyor ve e, rasyonel oluyor gördüğün gibi. Ya tabii deneyebilirsin. Mesela işte doksan sekiz verdim ya şuna ben. doksan dokuzu ver mesela. Tutuyor mu? doksan sekizi ver. İşte bu şekilde denenerek de tabii ki yapılabilir. E, ama uzatmaya gerek yok. Yani burada da bu şekilde oluyor. E, A'da doksan oluyor yani. Şimdi yerine yazarsak A yerine doksan yazdık. E, C doksan sekiz eksi yirmi yedi yapacağız. Buradan da yüz seksen sekizden yirmi yedi çıkınca yüz altmış bir diye bir cevap çıkıyor.
E, o da galiba Denizli seçeneğinde e, mevcut. Şu an burada çünkü soruda gözükmüyor. Gönderdiğin soruda. O yüzden cevap Denizli olmalı.